Ee, arkadaşlarımla beraber Brawl Stars TikTok video izleyeceğiz. Başlıyoruz. Gelin. Gelin.
Bu arada yanımda biz varız.
Evet. Evet yanımda neler? Evet başlıyoruz.
Ben biraz söyleyeyim biraz.
Enes Batur TikTok videosu. <laughs>
Benim beş yani ben aldım.
Aa, beni buraya bak. <laughs> Aa, bunu ben biliyorum.
Oha.
He gördüm ben bunu.
Ben de bunu. En sonunda şey diyecek bak.
Çok
Arkadaşlar.
Ben bilmiyorum.
Bunu ben izledim.
Kanka bir maç bekliyor. Benim bir fikrim var.
<laughs> Oo, havalı TikTok.
Oo.
Sevgililer.
Aa, bunların sevgilileri mi var?
Var tabi Brawl Stars'ta TikTok sevgilileri var.
Gel.
Sen bilmiyor musun?
Abla Piper sevgili de sana sevgili.
El
Oha, adam pro mu şans mı? Arkadaşlar yoruma yazın, pro mu şans mı?
Bir dakika ben geleceğim.
Oha. Arkadaşlar şu anda gitti, tuvaletleri gelmiş. Hadi gelin. Oo. B S Nehir. Hasan on the spot. Evet arkadaşlar, abone olana Spike çıksın, like atana Leon çıksın, yorum yapana da Crow çıksın.
Ben Crow.
Evet. Bunları yapana çıksın. İnşallah. Amin. Oo, Laz Y B C Haterler. Haterler ne oluyor lan?
Ben Ember çıktım. <laughs>
Oo.
Crow Reis öldü.
Crow öldü. <laughs>
No no.
Bunu ben çok gördüm arkadaşlar. Bu ne lan?
Ne oldu? Oha.
Oo, çok güzel.
Çok uğraşmış bunlar için yapmışlar.
Bunlar çok uğraşmıştır.
Ben geldim.
Oha. <laughs> Geldi diğeri de.
Wow, <laughs> çok güzel ya.
Neyse. Oğlum bunu çok uğraşmışlardır. Aha, bu ne yapıyor?
Bana.
Ölmedi yo.
Ölmez zaten, bak atıyor oğlum.
Ölmedi lan.
Birazdan da benim kanalımı koymaya çalışacağım.
Aha.
Ha bunu biliyorum. Nani.
Aa, bunu bunu ben biliyorum arkadaşlar.
Nani yarışı.
Bu da neymiş?
Emirhan bizim kanalları iyi butonunu koysana. Hani YouTuber'lar iyi butonu koyuyor. Koymayı biliyor musun?
Bilmiyorum onu sonra.
Acaba şu duvardan geçme bakını nasıl yapıyorlar ya?
Oha, daha bilmiyor ya. Ben biliyorum.
Oha oğlum, bu ne? Bu ne?
El Primo ölmedi.
Bu da mı şans mı pro arkadaşlar, yazın.
Pro bence.
Bence de pro. Biraz önce de bir, bir şey çıkmıştı. O da mı şans mı pro?
Bu arada hemen o yeni seriyi başlatayım mı?
Nasıl adam ölmüş ya.
Ama kötü kötü şeyler yazın.
Oo bunu biliyorum. Bir canı kalacak.
Evet.
Emirhan yapamazsın.
Yo. Bakayım.
Oo öldü mü? Ben bir canı kalacak sanıyorum.
Ölüyor. Ama bir can kalmıyor. Dur çıktık.
Larin.
Oo, kalp yapıyorlar.
Larin. Oo.
Oo, dünyanın en güzel TikTok.
Değil, az önceki daha güzeldi.
Of ne kadar güzel ama kalp yapmışlar, güzel bir kalp. Aa, böyle olanlar yoruma yazsın bu arada. <laughs> Çok komik oluyor.
<laughs>
Bom.
<laughs> Gerçekten böyle olanlar yapsın. Aa, yok ama. Dur dur dur.
Yoiko değil oğlum.
Gerçek yok ha.
Bu arada arkadaşlar
Yok bir, bir kere böyle şey attı. Yoko'nun TikTok videosu çıktı. Bak Yoko T diyor.
Yoiko'nun TikTok mu var oğlum? Lazım var da.
Var oğlum, bir kere çekti böyle.
arkadaşlar bizimle Brawl Stars oynamak
Lazım var da.
Yoko'nun TikTok videosu çıktı arkadaşlar.
istiyorsanız
Evet, şimdi izliyoruz. Oo, bu ne?
ben Brawl Stars oynuyorum.
Ah, Mortis Pro'su, ben de böyle olmak istiyorum.
Oo, Mortis Pro'su.
Mortis çok severim.
Mortis Pro'su olanlar yoruma yazsın. Hadi bakalım.
<laughs> Ay.
Selamun aleyküm. Bunu ben gördüm.
Bu ne lan?
Anne ben ölecek miyim?
Ha, bunu da gördüm.
<laughs> Bu çok komik arkadaşlar. Bak.
Eğer o ölürse PlayStation beş benim mi olacak?
Bakın bu şey çekiyor.
Biraz sus da dinlesinler.
Ben o. Bu hiç uğraşılmamış desem.
Ne ücretsiz burada be ücretsiz.
Aa, Jesse Mega kutu açmam neyse. <laughs>
Oha.
Hadi inşallah bir şey çıkar.
Üç.
Çıktı. Ama şey çıkacak.
Yo.
Neyse.
Aa, El Primo.
Aa, çok güzel El Primo.
Bir de güç puanı. <laughs>
Ya.
Um, diğer TikTok'umuza bakalım. Oo, bu ne?
Ay. Ay şarkı.
Alper.
Oo, çok komik. Bak bak, oy.
Alper.
E, B, B.
No no no. El Pepe.
Alper.
B, B.
Çok sinir bozucu bir
Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar bu.
Oğlum atladı diye çok mu güzel oldu lan? <laughs>
Güzel yapmışlar ya. Bak kızı kurtarıyor. <laughs>
Ya.
Bak bunu biliyorum.
Lan bunu lan izledi bu lan. Yo, bu başkaymış lan.
Bunu ben biliyorum. Bunu yapıyorlar. Bak bunu da biliyorum. Yanlış şey almış.
Keşke ama
<laughs> Kuzenimin hesabına bunlar çıkıyormuş. Bana ise bunlar. <laughs> Oo, çok güzel olmuş.
ya Albayrak çok güçlü ya.
Oo. Uy, çok güzel olmuş lan yani gelen kostümler arkadaşlar.
Bunun kostümü acayip güzel. Aa eski.
Evet, eski Brawl Stars izleyenler yoruma yazsın. Çok güzel.
Lan eski Brawl Stars ben oynadım mı bilmiyorum ki. Baya ben iki yıl önce başladım.
Ben oynamadım.
iki bin on sekiz belki.
Aa, yine bu çıktı ya. Bundan niye iki tane var? Ama bunun değişiği var. Bak.
Yürü git.
Yürü git.
S G, S G yazıyorlardı.
Gerçekte. Bazen S G yazıyorlar, evet. Yani S G söylemeyeyim, ayıp.
Yürü git.
Ya Can sen ne çekeceksin? Ne?
Bilmem.
Sen de gülmeme challenge çeksene.
Oo, ne kadar güzel.
Sonra benim kanalıma da korkmama challenge çekerim ama ben çok korkarım. Belki rüyamda bile görürüm.
Oo, Colette. Ne oluyor be?
Ama
Colette'in kostümü çok güzel.
Colette'in ağzını sıçtılar bir sen. <laughs>
Oo.
Colette'in kostümünü ben çok sevmiyorum.
Aha, sana laf ederim, üzülme çünkü sen her zaman
Mas. <laughs>
bir numarasın.
Ben de Masum yazacak sandım.
Olmazsın olur mu?
Yani.
Böyle yapmayın. Hı?
Ne yapın ya?
He, ne alaka? Ha böyle.
Oğlum bize şey mi öğretiyorsun lan? Aa Umut Aksak, Umut Aksakallı gel.
Aha. Umut Aksakallı çıktı.
Las çıktı bir de.
nereden biliyorsun? Tabii bunlar bütün Brawl Stars oynayan kanalları takip ediyor. <laughs> Mesela
Ne, takip etmem mi?
Twerk.
Patch, Laz, e, bir de neydi?
Twerk yapıyor. <laughs>
Y B J.
Ne anlatıyorsun bunları? Zaten ben güzel.
Hep Brawl Stars oynayan takip ediyor.
Ege'ni takip ediyor.
Almıyorsun zaten.
Aha. Bu çok güzel ya.
<laughs> Lafladı bir pompa.
Bam bam. Kim küstürdüler lan seni? Allahsız şerefsiz yani.
Eskiden cellat fanıydım.
Cellat hiç sevmiyorum.
Ben çok seviyorum.
Sen.
Oo.
Adam zengin zengin. Şey gibi kolyesi var, elinde yılan şeyi var.
O kamerasıyla ünlü oldu adam. Aa çok güzel, bunu gördüm.
Aa bunu şey, bu oyunun ismini unuttum ya, neydi?
Subway Surf.
Cyber Surf'ın Brawl Stars'ındaki.
Brawl Stars versiyonu yapmışlar.
Bir de ben Cellat Ay
Evet. <laughs> Wii.
Uy.
Aha kalp.
Niye bu kadar kötü lan şeyi?
<laughs>
Oo elleri.
Suriyeli dilenci.
Suriyeli dilenci. He.
Türk dilenci.
Türk. Ne?
Yunanistan dilencisi. What? What? What?
Dünyanın en komik desem.
Kuzey what? What? What?
Oo on yedilik.
Yuh.
Ne alaka?
Abi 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 ne oldu abi? Hı?
<laughs>
Oha, ben de okuyorum onu seslice. <laughs> Tövbe tövbe.
Laz oyunda he neymiş bu?
Oyunda.
Neydi lan bunlar?
Laz kolik.
Laskolik.
Laskolik.
<laughs>
Laskolik diyor Laz.
Ne diyor? Başka bir şey demiyor.
Laskolik diyor. Laz oyunda değil mi?
Yeteneksizliz.
Aa bunu biliyorum. Bunu ben çok gördüm TikTok'ta.
Bunu ben görmem arkadaşlar.
Ben çok gördüm.
Ben Brawl Stars'ın hiçbir
Magic.
Bu mu lan?
şeyini görmedim. Çünkü ben Brawl Stars
Ee, çıktı ya orada.
Ha oylama zamanı. Ne ben biliyorum. Oo.
Kazandım. <laughs> Ne oldu?
Ne rengi oraya koydum.
Bu yabancı.
Anlamadım ki yabancı ne diyor?
Aa, kendi bastı.
Oo, kendi bastı. Aa, bunu ben çok gördüm.
Aa, bunun bir tane daha vardı, çok güzel.
Bunu yapmak için bayağı bir arkadaşınız olması lazım.
beş altı tane.
Ya.
Ne oldu?
Aha, bunu çok gördüm.
Her türlü şey kazanacak Şellor.
Tabii şeyler oğlum çok iyi. Neredeyse dünyanın en iyi karakteri.
Come on. Yes.
Aha.
Abi bu bug'ı ben yapmayı deneyeceğim.
Bu bug'ı ben de deneyeceğim süre bu arada. Ama olmuyor lan.
Olmadı. Kaldırdı mı acaba üstü?
Kaldırıldı mı acaba? Bilmiyorum arkadaşlar bu bug kalmadı.
Ben deneyeceğim.
Oo, adam pro lan.
TikTok'a da her şeyi koyuyorlar ya.
Oha arkadaşlar pro çıktı adam. Aha.
TikTok zengin oldu.
Hepsinin Byron alışı bak.
Evet, hepsinin Byron alışı bakın.
Bak Laz gene satın alıyor anasını. Adam zengin satın alıyor tabi.
Oo.
Böyle yapmayınız.
Mal gibi yapma.
Ne? Nasıl yapalım ya?
Nasıl gol oldu lan o?
E aynı, ne alaka?
Yeterli.
Ha böyle yapın diyor. Oralara atın diyor. Gol oluyor diyor.
Aynı şey oğlum. He, böyle yapmayak bu sefer de.
Çarpıları böyle atın diyor. Gol olur diyor.
Ha. Böyle ya. Kandırdı adamı.
<laughs> Ultili şeyler çok tehlikeli.
Ulti şeyler bastırıyor. Arkadaşlar. Oo.
Kazanmıyor ki.
Ölmez ki zaten. Aha.
Bir tek LoL'ün aksesuarı şey.
Oğlum bunu ben hiç izlemedim bakalım.
Geberdi. Birden. Kostüm ne değişti lan?
Ne oldu lan? Adamlarıyla geldi kızı. Şey yaptı. Aha.
Aa, Piper mı yapacak?
Aha şey.
Piper yapacak. Yo.
Piper'la yapacak.
Ama Hayra.
Bu kimdi, ismini unuttum. Heyra.
Ha, Hira değil.
Oo.
Hayra.
Hayra işte, ne Hira'sı.
İyi.
Aha ne oluyor?
Ne oraya gelecekler. Aa oraya gitti.
Dynamike indi. O adam taktik yapıyor lan. İki emz orada kaldı. Kaç emz var lan bunlar?
İki emzor.
Başka emz yok değil mi?
İki emz. Help me.
Emz bana bir çıkmadı ya.
Em çıkmıyor ki sekiz bin kupada alıyorsun onu.
<laughs>
Evet. <laughs>
Bana sekiz bin kupa yapsana.
O çok zor yapmak.
e, e.
Kendine nasıl yirmi bin yap?
Evet arkadaşlar, TikTok videomuz bitti. Ama e, YouTube like yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Video kapatıyorum. Bay bay.
Bildirimleri.